Yeni bir yıla başlarken motivasyonun daha yüksek olmasının birkaç nedeni vardır. Bu, insanların ve toplumun genel olarak taze başlangıç hissi yaşadığı ve bu dönemde hedeflere odaklanma eğiliminde olduğu bir zaman dilimine işaret eder. İşte bu yüksek motivasyonun bazı temel nedenleri vardır. Hazırsanız Yeni Yılın Gücü, Motivasyonu Tetikleme podcast'imiz başlıyor. Yeni yıl birçok insan için geçmişteki hataları telafi etme ve yeni hedeflere odaklanma fırsatı sunar. İnsanlar geçmiş yılın olumsuz deneyimlerini bir kenara bırakarak yeni bir ben olma fırsatını değerlendirmek isteyebilirler. Yılbaşı insanların kendilerine yeni hedefler belirleme geleneğiyle yakından ilişkilidir. Yeni bir yıl bireylerin yaşamlarında daha fazla başarı, sağlık veya mutluluk gibi hedeflere odaklanmalarını teşvik eder. Birçok kültürde yeni yıl kış mevsiminin ortasında gerçekleşir ve bu doğanın yeniden canlanma ve büyüme sürecine girdiği bir dönemde çakışır. Doğal döngü insanlara kendilerini yeniden canlandırma ve geliştirme arzusu verir. Yeni yıl toplumun genelinde bir değişim ve iyileşme arzusu yaratır. Bu nedenle bireyler toplumlardaki genel beklentilere uygun olarak bireysel olarak da iyileşme ve gelişme hedefleri belirleme eğiliminde olabilirler. Yılbaşı birçok kurum ve şirketin motivasyonel kampanyalar ve hedef belirleme programları düzenlediği bir zaman dilimine de denk gelir. Bu kampanyalar bireyleri hedeflerine odaklanmaya teşvik eder ve genel motivasyonu arttırır. Yeni yıl birçok insanın sosyal medya ve çevresinde hedeflerini paylaşma eğiliminde olduğu bir dönemdir. Bu paylaşımlar bireyler arasında olumlu bir rekabet ve birbirini destekleme kültürü de oluşturabilir. Bu faktörler bir araya geldiğinde yeni bir yıla başlarken insanlar genellikle daha yüksek bir motivasyon ve enerji seviyesine sahip olurlar. Bu geçmişin öğretilerinden ders alarak gelecekte hedeflere odaklanarak başarı, gelişme için bir fırsat olarak görülür. Kişisel ve iş hedeflerini belirlemenin önemi birçok açıdan etkili ve değerlidir. Hedefleri belirlemek bireylerin ve organizasyonların başarıya ulaşmalarını, motivasyonlarını arttırmalarını ve daha odaklı bir şekilde ilerlemelerini sağlar. Kişisel ve iş hedeflerinin belirlemenin önemine dair bazı önemli noktalar var. Yol gösterici olarak hizmet eder. Kişisel hedefler bireylerin nereye gitmek istediklerini belirlemelerine yardımcı olur. Bu bir kişinin yaşamında bir rota ve yönlendirme sağlar. Motivasyonu arttırır. Hedeflere sahip olmak bireylerin motivasyonu arttırabilir. Başarıya ulaşma arzusu bireyleri daha çok çaba sarf etmeye teşvik edebilir. Odaklanmayı sağlar. Hedefler bireylerin enerjilerini ve kaynaklarını belirli bir yöne yönlendirmelerine yardımcı olur. Bu daha etkili ve odaklanmış bir yaşam tarzına yol açabilir. Başarıları değerlendirmeyi sağlar. Belirlenen hedeflere ulaşıldığında bireyler kendi başarılarını değerlendirme fırsatına sahip olur. Bu da özgüvenin artmasına ve kendini daha iyi hissetmesine yol açabilir. Zamanı daha verimli kullanma imkanı tanır. Hedefler bireylerin zamanlarını daha etkili bir şekilde kullanmalarına yardımcı olabilir.
Öncelikler belirlendiğinde zaman daha bilinçli bir şekilde yönetilebilir. Peki iş dünyasındaki hedeflere gelecek olursak, organizasyonun odak noktasını belirler. İş hedefleri bir organizasyonun nereye ulaşmak istediğini belirler. Bu tüm çalışanların aynı hedefe doğru çalışmalarına olanak tanır. Ekip çalışmasını güçlendirir. Ortak hedeflere sahip bir ekip daha güçlü bir işbirliği ve iletişim kültürü geliştirebilir. Bu da ekip çalışmasını olumlu şekilde etkiler. Performansı izleme ve değerlendirme imkanı tanır. İş hedefleri organizasyonun performansını izlemek ve değerlendirmek için bir çerçeve sunar. Bu organizasyonun güçlü yönlerini ve gelişme alanlarını belirlemeye yardımcı olur. Yatırımcılara ve çalışanlara vizyon sunabilir. İş hedefleri potansiyel yatırımcılara ve mevcut çalışanlara organizasyonun geleceği hakkında bir vizyon sunar. Bu güven oluşturabilir ve belki bağlılık sağlar. Rekabet avantajı sağlar. Organizasyonlar belirledikleri hedeflere ulaşmak için sürekli olarak iyileşme ve inovasyon çabalarına odaklanarak rekabet avantajı elde edebilirler. Kişisel ve iş hedefleri belirlemek bireyleri ve organizasyonları daha disiplinli, motive ve başarılı hale getirebilir. Bu hedefler uzun vadeli vizyon oluşturmanın yanı sıra kısa vadeli başarıları değerlendirme ve kutlama fırsatları yaratır. Peki SMART hedefleri nasıl belirleyeceğiz? SMART hedefleri belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamana bağlı olmak üzere beş ana kriter üzerinde yönetilen bir sistemdir. Bu kriterler hedeflerin daha etkili, açık ve gerçekleştirilebilir olmasını sağlamak için kullanılır. İşte SMART hedeflerin ne olduğu ve nasıl belirlendiği ilgili her bir kriter üzerinde durmak gerekir. Belirli. Hedef belirli ve net bir şekilde tanımlanmalıdır. Hedefi belirlemek belirli bir eylem, durum veya sonuçla ilgili olmalıdır. Örneğin iyi bir öğrenci olmak yerine her ders için haftada en az iki saat çalışarak not ortalamasını seksen beşin üzerine çıkarmak daha belirli bir hedef olabilir. Ölçülebilir. Hedef, ilerlemeyi ölçebileceğimiz somut bir ölçüt içermelidir. Bu hedefin başarılı bir şekilde tamamlandığını veya ilerleme kaydedildiğini gösteren ölçülebilir bir kriter içermelidir. Örneğin daha fazla kitap okumak yerine her ay en az iki kitap okumak daha ölçülebilir bir hedef olabilir. Ulaşılabilir. Hedef gerçekleştirebilecek ve ulaşılabilir olmalıdır. Hedef belirlenirken mevcut kaynaklar, yetenekler ve zaman göz önüne alınmalıdır. Örneğin bir ayda on kilo vermek yerine bir ayda iki kilo vermek daha ulaşılabilir bir hedef olabilir. Hedef genel amaçlarınıza ve değerlerinize uygun olmalıdır. İlgili olmayan hedefler motivasyon kaybına ve etkisiz çabaya yol açabilir. Örneğin İngilizce öğrenmek yerine iş gereksinimlerini karşılamak için temel seviyede İngilizce öğrenmek daha etkili bir hedef olabilir. Zamana bağlılık. Hedef belirli bir süre içerisinde tamamlanması gereken bir zaman çerçevesine sahip olmalıdır. Bu, hedefin ertelenmesini önlediği gibi aynı zamanda bir motivasyon kaynağıdır.
Örneğin bir iş planı hazırlamak yerine önümüzdeki iki hafta için bir iş planı hazırlamak daha zamana bağlı bir hedef olabilir. SMART hedefleri belirlemek hedeflerinizi daha somut ve ulaşılabilir hale getirir. İlerlemeyi ölçme ve değerlendirme süreçlerini iyileştirir ve sizi hedeflerinize odaklanmaya teşvik eder. Hedeflerinizi belirlerken dikkate almanız gereken bazı faktörler vardır. Bu faktörler hedeflerinizi daha gerçekçi, ulaşılabilir ve sürdürülebilir kılmanıza yardımcı olabilir. Hedeflerinizi belirlerken nelere göz önünde bulundurmanızı diyorsanız haydi şimdi gelin onları konuşalım. Kişisel değerler ve inançlar. Hedefleriniz kişisel değerleriniz ve inançlarınızla uyumlu olmalıdır. Bu, hedeflere ulaşırken duygusal bağ kurmanıza ve motivasyonunuzu arttırmanıza yardımcı olabilir. Mevcut yetenek ve beceriler. Hedeflerinizi belirlerken mevcut yeteneklerinizi ve becerilerinizi değerlendirmek önemlidir. Hedefleriniz mevcut kapasitenizle uyumlu olmalı ve sizin için bir gelişim fırsatı sunmalıdır. Zaman ve kaynaklar. Hedeflerinizi belirlerken mevcut zamanınızı ve kaynaklarınızı göz önünde bulundurun. Hedefleriniz günlük yaşamınız, iş yükünüz ve diğer taahhütlerinizle uyumlu olmalıdır. Mevcut durumun analizi. Hedeflerinizi belirlemeden önce mevcut durumunuzu analiz edin. Bu, nerede olduğunuzu ve nereye gitmek istediğinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. İlerleme takibi için ölçülebilir kriterler. Hedeflerinizi belirlerken ilerlemenizi ölçebileceğiniz belirli kriterleri olması önemlidir. Hedeflerinizi belirlerken ilerlemenizi ölçebileceğiniz belirli kriterleri belirlemek çok önemlidir. Bu hedeflere yönelik ilerlemenizi izleyerek ve değerlendirerek motivasyonunuzu sürdürmenize yardımcı olabilir. Risk ve belirsizlik. Hedeflerinizi belirlerken potansiyel riskleri ve belirsizlikleri göz önünde bulundurun. Bu olası engelleri tahmin etmenize ve strateji geliştirmenize yardımcı olabilir. Hedefleriniz uzun vadeli etkisi. Hedeflerinizi belirlerken kısa vadeli kazançların ötesine bakın ve hedeflerinizin uzun vadeli etkilerini düşünün. Bu, sürdürülebilir başarı elde etmenize yardımcı olabilir. Motivasyon ve tutku. Bu podcast'in de konusu olduğu gibi hedefleriniz sizi gerçekten motive eden ve tutkuya bağlı olduğunuz şeylerle ilgili olmalıdır. Tutkulu olduğunuz hedeflere ulaşmak motivasyonunuzu arttıracaktır. Dışsal faktörler. Hedeflerinizi belirlerken dışsal faktörleri göz önünde bulundurun. Çevresel, ekonomik ve toplumsal faktörler hedeflerinizi etkileyebilecek en önemli dışsal etmenlerdir. Bu faktörleri dikkate alarak hedeflerinizi belirlemek daha gerçekçi, ölçülebilir ve size uygun hedeflere ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca bu faktörler hedeflerinizi planlarken uygun stratejiler geliştirmenize ve olası zorlukları aşmanıza yardımcı olabilir. Peki yeni yılda motivasyonun gücünü tetikleme. En önemlisi de belki zor zamanlarda motivasyonu korumanın yolları. Zor zamanlarda motivasyonu korumak adı da olduğu gibi zorlu bir görev olabilir. Ancak bazı etkili stratejiler bu süreci daha iyi yönetebilir hale getirebilir. İşte size faydalı olabilecek motivasyonu korumanın bazı yolları. Amaçlarınızı hatırlayın. Hedeflerinizi ve neden bu hedeflere ulaşmak istediğinizi sık sık hatırlayın. Amaçlarınız sizi harekete geçirmek ve zorluklarla başa çıkmak için güçlü bir itici güç olabilir. Küçük adımlar atın. Büyük hedefleri küçük ve yönetebilir adımlara bölebilirsiniz. Küçük başarılar sizi motive ettiği gibi ilerlemenizi de sağlayacaktır. Pozitif düşünceyi teşvik edin. Negatif düşünce kalıplarını tanıyın ve olumlu bir bakış açısıyla değiştirin. Kendinize olumlu ifadeler kullanarak güven ve motivasyon inşa edin. Destek almak. Aile, arkadaşlar veya iş arkadaşlarınızla duygusal desteklerinizi paylaşın. Zorlu zamanlarda birlikte çalışmak sorunların üstesinden gelmenize fayda sağlayacaktır. Ayrıca gerekli durumlarda bir profesyonelden de destek alabilirsiniz. Planlı ara vermeler yapın. Yoğun çalışma dönemlerinde düzenli aralar vermek enerjinizi yenilemenize yardımcı olacaktır. Tatil ve dinlenme zamanları motivasyonunuzu arttırabilir. Başkalarından ilham alın. Başkalarının başarı hikayelerini ve zor zamanlarda nasıl başa çıktıklarını öğrenmek size ilham verebilir. Koçluk ve mentor desteği alarak motivasyonunuzu güçlendirebilirsiniz. Esnek olun. Planlarınızı esnek tutun ve beklenmedik durumları karşılamak için stratejiler geliştirin. Adaptasyon yeteneği zorlu zamanlarda sizi daha güçlü kılabilir. Ve tabii ki kendinize iyi bakın. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku enerjinizi korumanıza yardımcı olabilir. Bedensel ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek motivasyonunuzu direkt arttıracaktır. Bu stratejileri uygulamak zorlu zamanlarda motivasyonunuzu koruduğu gibi hedeflerinize odaklanmanız noktasında size yardımcı olacaktır. Unutmayın ki herkes zaman zaman zorluklarla karşılaşır. Ancak bu zorluklardan güçlenerek çıkmak yine sizin elinizde. Peki hedeflere ulaşmak için motivasyonumuzu sağladık, stratejileri belirledik ve gerekli yatırımları yaptık. Engeller karşımıza çıktığında nasıl başa çıkacağız? Hedeflere ulaşırken karşılaşılan engeller normaldir. Ancak bu engellerle başa çıkmak ve hedeflerinize ulaşmak mümkündür. İşte hedeflere ulaşmak için başa çıkmanıza yardımcı olacak bazı stratejiler. Engellerinizi tanıyın ve anlayın. Karşılaştığınız engelleri tanıyın ve bunları anlamaya çalışın. Bu sorunların kökenini belirlemenize ve uygun stratejiler geliştirmenize yardımcı olacaktır. Hedeflerinizi yeniden değerlendirin. Karşılaştığınız engeller hedeflerinizi yeniden değerlendirmenizi gerektirebilir. Belki de hedeflerinizi daha küçük adımlara bölerek veya öncelik sırasını değiştirerek başarılı olabilirsiniz. Esnek olarak adaptasyon yeteneğinizi geliştirin. Hedeflere ulaşma yolunda esnek olmalısınız. Planlarınızda ve stratejilerinizde gerekli değişiklikleri yapmaktan çekinmeyin. İlerlemeyi ölçün ve değerlendirin. İlerlemenizi sürekli olarak ölçün ve değerlendirin. Bu, hedeflere ulaşma yolundaki zorlukları tespit etmenize ve düzeltici önlemler almanıza olanak sağlayacaktır. İşbirliği arayın. Engellerle başa çıkmak için destek alın ve işbirliği arayın. Aile, arkadaşlar, meslektaşlar, mentörler, koçlar, alanında uzmanlardan destek alarak motivasyonunuzu güçlendirebilir ve yeni bakış açıları kazanabilirsiniz. Problem çözme yeteneklerinizi kullanın. Karşılaştığınız engelleri çözmek için problem çözme yeteneklerinizi kullanmalısınız. Sorunları parçalara ayırın ve çözüm için adım adım ilerleyin. Motivasyonunuzu korumak. Engellerle başa çıkmanın bence en önemli adımlarından birisi. Hedeflere olan inancınızı sürdürebilmek ve olumlu bir tutum sergilemek için zorlukların üstesinden gelmede sizin en büyük gücünüzdür. Bağlılık ve disiplin. Hedeflere ulaşmak için bağlılık ve disiplin çok önemlidir. Belirlenen plana sadık kalarak düzenli ve kararlı bir şekilde çalışmak engellerle başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Olumsuz düşünce kalıplarınızı değiştirin. Negatif düşünce kalıplarını tanıyın, onları değiştirin. Olumlu bir bakış açısı engellerle daha etkili bir şekilde başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Kendinizle iyi konuşun. Kendinize olumlu ve destekleyici bir dil kullanın.
Kendinizi motive etmek ve güçlendirmek engelleri aşmak için önemlidir. Engellerle başa çıkmak hedeflere ulaşma sürecinin doğal bir parçasıdır. Her engel öğrenme ve gelişme fırsatı olarak görülebilir. Kendinize karşı sabırlı olun, azminizi koruyun ve hedeflere ulaşma yolunda karşılaştığınız zorlukları fırsata çevirmeye çalışın. Hedeflere adım adım ilerlemek ve ilerlemeyi takip etmek başarıya giden yolda önemli bir stratejidir. Belirli ve ölçülebilir hedefleri belirleme, hedefleri küçük adımlara bölme, ilerleme kaydını tutma, günlük, takvim, application kullanma, ara hedeflere odaklanma, hedefleri görselleştirme, sık sık değerlendirmeler yapma, zorluğa karşı strateji geliştirme, dış destek almak, iyileşme ve öğrenme odaklı olmak. Bu adımları takip ederek hedeflerinize adım adım yaklaşabilir, ilerlemenizi daha etkili bir şekilde takip edebilirsiniz. Her adım sizi hedeflerinizi biraz daha yakınlaştıracak önemli bir ilerleme olarak değerlendirilebilir. Hedeflere ulaşma sürecindeki küçük adımların önemi büyük bir stratejik avantaj sağlar. Küçük adımlar büyük ve karmaşık hedefleri daha yönetilebilir ve başarılabilir hale getirir. Küçük adımların hedeflere ulaşma sürecinde oldukça önemli rolü vardır. Motivasyonu arttırma, hedefleri yönetilebilir kılma, ilerlemeyi düzenli takip etme, stratejik planlama ve ayarlamaları kolaylaştırma, riskleri azaltma, başarı inancını arttırma, başarıları kutlama fırsatı, uygulama ve deneyim kazanma, zorluklara aşma stratejisi ve sürdürülebilirlik. Küçük adımların hedeflere ulaşma sürecindeki bu avantajları hem bireyleri hem şirketleri daha etkili yönetilebilir ve başarılı hale getirebilir. Bu nedenle büyük hedeflere odaklanırken küçük adımları atlamamak ve her adımı değerlendirmek oldukça önemlidir. İlerlemenizi ölçme ve değerlendirme stratejilerinde hedeflere ulaşma sürecinde ne kadar başarılı olduğunuzu anlamanızı ve gerekirse stratejinizi revize etmenizi sağlar. İşte ilerlerken ölçme ve değerlendirme konusu bu yüzden oldukça önemlidir. Belirli ve ölçülebilir kriterleri belirleme, ara hedeflere odaklanma, zaman çizelgeleri, takvimler kullanma, ilerleme günlükleri tutma, K P I'leri belirleme, geri bildirim alma, hedeflerinizi görselleştirme, performans değerlendirmesi ve raporlamalar, rutin geri bildirim toplantıları, bağlamı dikkate alma. Bu stratejiler uygulandığında hedeflere ulaşma süreçlerinizi ilerlemeyi etkili bir şekilde takip edebilir ve başarıya giden yolda gerektiğinde düzeltici önlemler alabilirsiniz. Motivasyonda en önemli konulardan birisi de stresle baş etme. Stresle baş etme, motivasyonu koruma, kişisel ve profesyonel başarıyı sürdürmek için önemli becerilerdir. İşte stresle baş etme ve motivasyonla ilgili bazı yöntemleri sizinle paylaşıyorum. Derin nefes almak. Derin ve kontrollü nefes almak stresle baş etmenin hızlı ve en etkili yolu olabilir.
Derin nefes almak vücuttaki stres hormonlarını azaltır. Egzersiz vücutta endorfin salgılanmasını tetikleyerek stresi azaltabilir. Düzenli fiziksel aktivite genel sağlığı iyileştirdiği gibi stresle başa çıkma yeteneğinizi arttıracaktır. Zamanı etkili bir şekilde yönetmek iş yükünü azaltabilir ve stresle başa çıkmayı kolaylaştırabilir. Öncelik belirlemek ve görevleri planlama stresinizi azaltacaktır. Diğer konularda da söylediğim gibi aile, arkadaşlar, iş arkadaşları veya profesyonellerden destek almak duygusal yükü hafifletebilir. Zor durumlarda paylaşmak stresi de azaltabilir. Stresle baş etme ve motivasyonu koruma stratejisini kişisel ihtiyaçlarınıza ve yaşam koşullarınıza göre özelleştirmek önemlidir. Bu yöntemleri uygulayarak hem stresle daha etkili bir şekilde başa çıkabilir hem de motivasyonunuzu sürdürebilirsiniz. Bir başarı hikayesine odaklanabilirsiniz. Kendi başarı hikayeni yazabilirsin. Başarı hikayeleri kişilerin ve organizasyonların karşılaştıkları zorlukların üstesinden gelerek elde ettikleri kazançları anlatır. Hepinizin mutlaka dinlediği, okuduğu bazı hikayeler vardır. Aslında herkes filmin sonuna odaklanır. Ama o sahneye gelene kadar film iki perde oynamıştır. İşte ilham verici gerçek başarı hikayelerinden sizler için birkaç tanesi. Nelson Mandela Güney Afrika'da ırk ayrımcılığına karşı mücadele öne çıkan bir liderdi. yirmi yedi yıl hapis cezasının ardından bin dokuz yüz doksanda serbest bırakıldı ve bin dokuz yüz doksan dört yılında Güney Afrika'nın ilk siyah devlet başkanı oldu. Mandela'nın liderliği ülkedeki demokratik değişimi ve ırk ayrımcılığına son verilmesini sağladı. Dünyaca ünlü Harry Potter serisinin yazarı olan Rowling ancak yazma kariyerine başlamadan önce bir dizi başarısızlık ve zorluklarla karşılaştı. Evsiz ve işsiz olduğu dönemde bile yazmaya devam etti. Sonunda Harry Potter ve Felsefe Taşı'nı yazarak dünya çapında bir başarı elde etti. Hikayesi azmin ve inancın ne kadar güçlü olduğunu vurguluyor. Pakistan'da Taliban'ın kızlara eğitim verilmesini yasaklaması üzerine eğitim mücadelesine girişen Malala Yousaf, iki bin on iki yılında Taliban tarafından saldırıya uğramasına rağmen hayatta kaldı ve eğitim hakkı için mücadelesini sürdürdü. Malala Nobel Barış Ödülünü kazandı ve küresel bir eğitim aktivisti olarak tanındı. Tekrar motivasyonunuzu gözden geçirin. Hedeflerinizi belirleyip ne kadar sizin için ihtiyaç ve gerekli olduğunu karar verin. Daha sonra bunun için gerekli adımları atarak stratejinizi ve planınızı hazırlayın. Belki birçok hatan oldu, belki telafi etme şansın olmadı. Ama iki bin yirmi dört yılı bunlar için büyük bir fırsat yaratabilir.